Şimdi dedik ki sıkıntılar, iptila, bir sürü dertler, kim yani herkes derdini saysa herhalde aylar geçer, dertler bitmez. Herkesin derdi var.
Dertler bitmez. Evet.
Aynı dertten modeli değişik başkalarının da var. Bunları sayarak vakit geçirme yerine ana ayarımızı kafamızda dünyanın faniliği üzerine ayarladık mı dertler otomatik kaybolup gidecek. Dert bitmeyecek ama.
Evet.
Ya Peygamber Aleyhisselam'ın derdi bitmedi. Onun ailesinin, ehli beytinin derdi bitmedi. Allah'ı en çok seven, bu sadakatla da bu sevgiyi ispat eden hiçbir kulunun derdi bitmedi. Bizim mi bitecek?
Ya. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hocam sallallahu aleyhi ve sellem belaların en şiddetlileri peygamberleredir.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Sonra onlara yakın olanlar, sonra onlara yakın olanlar şeklinde bir hadis-i şerifi var.
Dağına göre kar bu işte.
Dağına göre kar. Evet.
Dağına göre kar.
Demek ki şu dünyaya gelen herkes bir şekilde bu iptilalarla, musibetlerle şöyle ya da böyle karşılaşacak.
Karşılaşmayacaklar da var hocam. Hayvanlar yok mesela. Hayvanlarda bir dert yok. Belhum adal olanlarda da bir dert yok. Bu dert büyük beklentisi olanlar içindir. Çocuğun eline onun sevdiği bir oyuncak verildiğinde yarası iyileşiyor mu da ağlamıyor? Hayır. Aynı yara duruyor çocukta. Aynı ağrı, şişiklik duruyor. Sevdiği oyuncağı verdin mi ağlamıyor. Bazılarımız insanlar olarak Allah'a iman etmeyenler ellerindeki dünya oyuncağıyla ağlamıyorlar. Onların derdi yok.
Evet.
Belhum adal. Tercüme etmeyelim ayeti de.
Evet.
Belhum adal oldukları için onlar ağlamazlar. Bir dert hissetmezler. Afrika'da kıtlık olmuş deyip böyle bir masal gibi anlatır o. Komşunun çocuğu kazada ölmüş der. Onun uzağında o. Ölünce de ebedi istirahate gittim zanneder, rahat eder. Yani o oyuncağından mutludur. Ama ben, yani mümin bir insan, cennet istiyorum. Lika Allah, Allah'la buluşmak diye bir hedefim var. Benim derdim bitmez. Beni oyuncakla susturamazsın sen. Bana dünyanın tamamını versen, üstüne bir de uzaydan bir parsel versen, haftada bir de git gel istirahat et orada desem, beni rahat ettiremezsin ki sen. Benim derdim bunlar değil ki. Burada hedef kilitlenmesi, tabii ki bu hedef kilitlenmesi, tekrar vurguluyorum. Kafirin derdi değil, müminin derdi ama müminde de bir tür paslanma olabiliyor. Bu paslanma nasıl oluyor? Çocuğu iyi bir ilkokul, iyi bir ortaokul, iyi bir lise, iyi bir üniversite, iyi bir iş, iyi bir evlilik diye beşer yıllık planlamalarla daralttın mı çocuğu?
O 5 yıllık planlar bitiyor bir gün. İyi bir işe de giriyor, iyi bir evlilik de yapıyor. Şimdi ne olacak diyor. Şimdi ne olacak? Çıldırmak geriye kalıyor. Neden? İyi, iyi bir, iyi bir, iyi bir, iyi bir, iyi bir, iyi birler bitiyor sonunda. Bittikten sonra geriye çile kalıyor. Sıkıntı kalıyor. İyi bir iman ve iyi bir son. Cennet. Dedik mi? O aradaki iyi bir okul, iyi bir iş, onlar zaten böyle aparat gibi gelip geçiyor Allah'ın izniyle. Hedef kıtlığı, hedef yanlışlığı bir paslanma nedeni oluyor müminde. Onun için başı ağırdığında cinnet geçiriyor. Eşini kaybettiğinde ben de ölüp gideydim diye ölümü temenni ediyor. Hele parasını kaybettiğinde ölüm bile paklamıyor onu artık.
Evet.
Ölüm bile paklamıyor. Yani 3 günlük dünya hayatını ebedi zannetme hastalığı. Bir daha vurguluyorum. Bunlar müminde olur. Kafirde zaten bir sorun yok. O rahat. Biz mümin olarak sadece iman ettik. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedik. Cennete, meleklere, kadere vesaire iman ettik deyince bu kadarını yeterli olacağını zanneder ve dünyaya meyledersek, bu bir meyil türüdür tabi, dünyaya meyletmektir. Bu olaylar altından kalkamayacağımız olaylar gibi gelir bize. Bahçemizde bir kiraz ağacı kurusa matem tutarız. Ya bunu dikerken iyiydi de kuruyacağını niye hesap etmedin bunun? 10 sene meyve verdi, kurudu işte, bu kadar basit. O da bir canlı. Kiraz ağacı da canlı. Bahçede bu sene domates olmadı. Ne edeceğiz? Olmadıysa olmadı. Sen de geçen sabah namazına kalkmamıştın zaten. Demek ara sıra program hatası olabiliyor. Bu sene kuraklık oldu. Olur. Olur. Ebedi bir diyar değil ki burası. Suyu çekilir bir dünya bu.
Evet.
Ormanı yanar bir dünya bu. Kışı olur bir dünya bu. Yazı kavurur bir dünya bu. Bu dünyayı tanımamak hastalığı bunlar hepsi.
Evet.